Çok önemli bir gündem maddesi vardı. Fenerbahçe Galatasaray maçı. Geleneği bozmayalım. Bir maç sonunda da e, nasıldı diye soralım.
Değerlendirelim. Ben izleyemedim tabii, uçaktaydım o saatte ama <clears throat> Galatasaray çok güzel bir oyun çıkararak e, Fenerbahçe'nin e, sadece kendisini kilitleme e, yöntemiyle yürüttüğü bir e, savunma anlayışını e, geride bıraktı. Kaç gün? bin üç yüz, üç bin mi yoksa? O kadar gün sonrasında e, Galatasaray'ın böyle bir başarı göstermesini tebrike şayan buluyorum.
Aynı başarıyı ben Türkiye Kupası'nı yıllar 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 sonra asırlara dayanmadan size diliyorum Sayın Koru. Çok teşekkürler. Sayın seyirciler, birçok ülke krizle boğuşurken Türkiye'de ekonomik veriler yüzleri güldürdü. Peki nasıl? İşte cevap.
Sanayi üretimin.